Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lifan Lion'u tanıtacağız. Tanıtmadan önce biliyorsunuz ki araba içerikleri falan üretiyoruz, kanala yüklüyoruz falan. Bundan sonra motosiklet içerikleri de gelecek. Birkaç tane daha motosikletimiz var, onları da çekeceğiz, yükleyeceğiz. Araba, motosiklet ikisi birlikte karışık gelecek. Yani ne bulursak çekeceğiz, öyle diyeyim ben size. Evet, şimdi geçelim motorun incelemesine. Motorumuz 124 cc, 9.2 torku var. 100 kilometrede 2 litre yakıtı var. Bu da 15 liraya falan tekamül ediyor düz hesap olarak. Yakıtı gayet iyi. Zaten 125'lik bir motorda ne kadar yakabilir ki? Evet, motorun lastik inçleri 18 inç. Öndeki 2.75, arkadaki 3. Arkadaki biraz daha büyük. Motorun bu koruma demiri sonradan takılma. Orijinalinde böyle yok, fabrikadan böyle gelmiyor. Burada gördüğünüz gibi flaşörler falan var bunlar. Kötü bir özelliği şöyle gösterirsek, önler kampana, ön arka ikisi de kampana. Bence ön disk fren olsaymış daha iyi olabilirmiş. Neden? Durmasında birazcık daha zaman kaybı yaşıyor. Burada duracaksa orada duruyor mesela. O yönden birazcık kötü olmuş. Şöyle önden bakacak olursak büyük bir far stili var. Yani bu da birazcık motoru, nasıl diyeyim, dede motoru gibi yapmış. Birazcık kötü olmuş. Kafalık olsaymış belki daha güzel olabilirmiş. Yani öyle ama çamurluğu falan güzel, yakışıklı yani. Evet, şöyle motora geçecek olursak şurada şöyle bir nikelajlı egzozu var. Orijinal egzoz. Gördüğünüz gibi arka frende kampana. Evet, motorun iki tane çalıştırma sistemi var. Bir tanesi el ile, bir tanesi ayak ile. Gördüğünüz gibi böyle. Burada motor bloğu falan var zaten. Evet, şöyle geçecek olursak burada kontağa bakın. Depomuz fullde zaten, gösteriyor orada. Kadranları falan, yani devir saati, hız göstergesi, kilometresi falan. Şöyle geçelim. Burada uzun kısalar var. Şurada gözüküyor mu? Gözüküyor. Selektörü var. Burada kornası falan, işte sinyaller. Burada ışıklar açılıyor. Işık açıldı parkta falan diyor. Burada da marş. Bu da start stop gibi bir şey. Motorun elektriğini kesiyor. Bakın şöyle bir deneyelim. Şu an kapattım. Çalışmadı. Bakın şu an açtım. Bakın çalıştı. Sesi de böyle. Evet, kapatalım. Güzel bir yanı burada vites göstergesi de var yani. Başlangıç motoru olarak seçilebilir. Yaylanması falan olsun, amortisörleri gayet güzel yani. Süspansiyon sistemi olarak gerçekten güzel bir motor. Ben az önce sürdüm. Sizinle birlikte de süreceğiz. Göreceğiz zaten.
Süspansiyonları CG'ler gibi değil yani. Gayet hoş bir süspansiyonları var. Hani motor seni sarıyor öyle diyeyim. Yakıt depo litresi olarak 12 litre. Bunların 10 litrelikleri de var. 100 cc'likleri de var. Evet arkadaşlar, bu motorun güzel bir yanı ise arkaya bir stop lambası koymuşlar. Gerçekten çok hoş. Şöyle gösterelim. Kara şimşek vardı ya, hu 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 yapan. <laughs> Aynı onun gibi olmuş. Gayet güzel yani. Orada zaten plakalığı falan var. Arkada sinyalleri böyle. Gayet güzel olmuş yani. Eşek kulağı gibi değil. Şöyle sinyalleri de göstereyim. Bakın böyle yanıyor zaten. Gayet güzel. Evet, motor dediğim gibi fiyat olarak sıfırı şu an 9000 lira galiba. Tam bilmesem de 9000 lira diye biliyorum yani. İkinci eli temizini 7'ye falan tam hani rahatını bulursunuz yani. CG'lerle karıştırmayın. Bunun konforu biraz daha iyi. Hem yani çabuk da dökülmüyor öyle diyeyim ben size. Hani çabuk bozulan bir motor değil. Güzel yani, kullanışlı. Ha, tabii dağ tepelere giderseniz, tarlaya falan sürerseniz bırakın bu motoru. Hani çoğu motor bozulur yani. Tek bozulmayacak motor YBR. Ona da buradan selam olsun. Yani YBR gibi güzel bir motor da yok yani 125'liklerin arasında. Evet, motorun şurada yedek depo yani bu. Benzin bitince falan yedeğe falan alıyorsunuz öyle bir şey. Şöyle gösterecek olursak şurada ciklesi var. Soğukta bir kere yapınca çalışıyor. Böyle bir kere daha kaldırınca daha iyi çalışıyor. Şu an indirelim. Evet, gördüğünüz gibi motor böyle. Bir de sürüşüne geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürüşü böyle, hızlanması, atikliği olsun. Gerçekten güzel yani. Hoşuma gitti. Bakın süspansiyonlara, yaylanması falan gayet güzel yani. Arka oturuş pozisyonu az bir şey sert ama yani ayarlanabiliyor. Amortisörleri yaylanma olarak ayarlanabiliyor. Koltuğu birazcık arka oturuşu sert. 50 kilometreye kadar sıkıntı yok. Yani 50-100 arasında birazcık yorabilir sizi. Ama ön taraf olarak gayet güzel yani, sizi tatmin ediyor.
Kol sürüş olarak yapalım, bin arkama. Evet, başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kilometre sayması bozulmuş. Yani hız göstergesi de bozulmuş. Ondan hızı saymıyor. Evet, sürüşü de böyle. Şu an basamıyorum. Bakın 2'de basıyorum şu an. Hızlanması falan gayet güzel yani. Kötü bir motor değil. Evet, sürüşümüz bu kadardı. Evet arkadaşlar, sürüşünü gördüğünüz sürüşü böyle. Motor alınabilir mi? Çitalara, CG'lere göre gerçekten alınacak bir motor yani. Bundaki konfor onda yok, gerçekten yok yani. Bunun yaylanması falan gerçekten güzel. Motor böyle yani. Başka diyebileceğim bir şey yok. Almak isteyen alabilir. Çoğu kişi CG'ci yani, çok ülkemizde CG kullanan. Ama bu da bir alternatif olabilir yani. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.